Abdulkadir Selvi, Yeni Hitler Netanyahu ve Biden. Çünkü geçmişte, Hitler mi daha çok zulmetti, Stalin mi, diye yapılan kıyaslamaları doğru bulmadım. Zalim zalimdir. Hepsi gücü ölçüsünde zulmetti. Amerikan başkanını, Hitler'e benzetmek aklıma gelmezdi. Neden yeni Hitler? Ancak İsrail hastaneyi vurduktan, içinde çocukların, kadınların olduğu beş yüz kişiyi katlettikten sonra Biden'ın güler yüzle Netanyahu ile sarılması, sanki bir kutlama yapıyor edasıyla konuşması, katliamdan, karşı tarafı, sorumlu tutması, İsrail'e destek için buradayım demesi, üzerine yeni Hitler, Biden ve Netanyahu kanaatine vardım. Hamas'ın, İsrail'e saldırıp sivilleri hedef almasını doğru bulmadım. Doğru bulmuyorum. Savaşın da bir ahlakı vardır. Ama iş Hamas işi olmaktan çıkıp, bir katliama dönüştü. Gazze'nin varlık, yokluk mücadelesi oldu. A B D'nin sınırsız desteği. İsrail kadın, çocuk demeden Gazze'de katliama girişince A B D sınırsız destek verdiğini açıkladı. A B D'nin sınırsız desteği İsrail'i iyice pervasızlaştırdı. Ukrayna'da bir buçuk yılda öldürülen çocuk sayısının iki katı, on üç günde Gazze'de katledildi. İsrail, A B D'den aldığı sınırsız destekle sonunda hastaneyi vurdu. beş yüz kişiyi katletti. Savaş suçu işledi. İsrail'in hastaneyi vurduğu sabah A B D Başkanı, İsrail'i ziyaret etti. A B D'nin İsrail ile birlikte olduğunu görmesini istedim, dedi. Böylece katliama destek verdi. Sığınak delici bomba. İsrail, Gazze'deki El Ehli Baptist Hastanesi'ni A B D'nin verdiği Mark seksen dört bombası ile vurdu. Netanyahu, hastaneyi vurarak savaş suçu işledi. Onu destekleyen Biden ise savaş suçuna ortak oldu. İki liderin savaş suçları mahkemesinde yargılanması gerekiyor. Mark seksen dört bombası yeraltı sığınakları, güç merkezleri, köprüler, uçak hangarları ve büyük binalar için kullanılan sığınak delici bir bomba. üç yüz otuz altı metre çapındaki bir alanda insanları öldürebilen ve üç yüz seksen milimetrelik metali parçalayabilen bomba, Gazze'li çocuğun körpe bedenini ne hale getirir? Patlama, dedi. Savaşın bile bir ahlakı vardır ama İsrail'in bir ahlakı yok. Hem savaşlarda dahi vurulmayan hastaneyi bombalıyorlar, sonra da dönüp suçu Hamas'ın üstüne atıyorlar. İnsanları bu bomba değil ama Biden'ın korkunç katliam karşısındaki tavrı öldürür. Biden, hastane saldırısı için patlama tanımını kullandı. Hem hastanenin vurulmasına destek veriyor hem de suçu Hamas'ın üstüne atıyor. Hamas'ın DAEŞ'ı bile mantıklı gösterdiğini söylüyor. Tabii DAEŞ'ı siz kurdunuz. İsrail, Gazze'de hastane vurarak öyle bir katliama imza attı ki, dünyanın bütün terör örgütleri toplansa İsrail'in yanında hafif kalırdı.
Sarı saçlı, mavi gözlü değil. Ukrayna'da mavi gözlü, sarı saçlı çocuklar ölüyordu. Onların da ölmemesi gerekiyordu. Ama Gazze'de siyah tenli çocuklar öldüğü için medeni Batı sessiz kaldı. Hatta sessiz kalsa dahi iyiydi. Biden, İsrail'e kadar giderek katliama destek verdi. Siyah çocuğun ahı indirir tahtından şahı. Asıl sorun Biden. Bir kez daha görüldü ki, asıl sorun İsrail değil ona sınırsız destek veren A B D. Hastane katliamı ile bu gerçek bir kez daha ortaya çıktı. O zaman asıl sorun Netanyahu değil onu cesaretlendiren Biden diyebiliriz. Biden bu dilden anlar. Biden, İsrail'i ziyaretinin ardından Ürdün'e geçip Kral Abdullah, Sisi ve Mahmut Abbas'la görüşecekti. Biden'ın çantasında, Gazze'de kurulması planlanan bir tampon bölge ve buradaki halkın Ürdün ve Mısır'a yerleştirilmesi planı vardı. Ancak hastane katliamından sonra Arap sokağı ayağa kalkınca üç lider Biden ile görüşmeyi iptal ettiler. Biden'a da Tel Aviv'de Netanyahu'ya suç ortaklığı yaptıktan sonra çantasını koltuğunun altına kıstırıp Amerika'ya dönmek kaldı. Amerika bu dilden anlar. Bu ne yaman çelişki Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu'nun tüm konuşmalarını takip ediyor, sosyal medya paylaşımlarını izliyorum. Kendisine karşı bir hayranlığım olduğundan dolayı değil, C H P'yi ciddiye aldığım için yapıyorum. Kılıçdaroğlu ile birlikte C H P'nin ekseni kaydı. doksanlı yıllardan bu yana Irak tezkeresine, evet, oyu veren parti, Kılıçdaroğlu sayesinde H D P ve Kandil'le aynı safta yer aldı. Kılıçdaroğlu kükredi. Kılıçdaroğlu tezkereye karşı öyle sert konuştu ki, bir an o hızla meclisten çıkıp altı N C I filoyu denize dökecek diye düşündüm. Kemal Kılıçdaroğlu olarak yabancı askerlerin önünde bütün C H P'liler olarak duracağız ve onları kovacağız. Ben Milli Kurtuluş Savaşı'nın tarihine ihanet getirmeyeceğim, dedi. Hulusi Akar. Peki tezkerede yabancı askerlerle ilgili ibare neden yer alıyor? Genelkurmay Başkanlığı, Milli Savunma Bakanlığı gibi önemli görevlerde bulunan Hulusi Akar, tezkere üzerine yaptığı konuşmada bunu açıkladı. iki bin on dörtte Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararıyla DAEŞ'la mücadele Uluslararası Koalisyonu kurulmuştur ve buna bağlı Birleşik, Müşterek Görev Kuvveti teşkil edilmiştir. Kurulan bu koalisyona dünyada seksen ülke katılmıştır. seksen, bunlardan biri de biziz, iki bin on beşte Türkiye katılmıştır. Bu çerçevede bu ülkeler, bu mücadeleye, DAEŞ'la mücadeleye bir şekilde personel, silah, araç gereç, üs, liman, hava sahası katkısı sağlıyorlar. İncirlik ve Diyarbakır hava üsleri ile insani yardım bakımından, lojistik destek bakımından İskenderun Limanı, sadece bunlar kullanılmıştır. Bunlar da sadece iki bin on dokuza kadar kullanılmıştır, iki bin on dokuzdan beri bunlar kullanılmamıştır. Herhangi bir şekilde yabancı unsurların Türkiye'ye gelmesi kesinlikle söz konusu değil, diye konuştu.
C H P beş kez destekledi. Irak ve Suriye tezkeresi için C H P adına konuşan Namık Tan, iki bin on beş yılında mevcut hükümete destek olmayı uygun gördük. Bu desteğimizi beş kez daha yeniledik, dedi. Hani Muharrem İnce, kongrede Kılıçdaroğlu'na, çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş, yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş, diye yüklenmişti ya, aynı şekilde sormak istiyorum. Kemal Bey tezkere her geldiğinde, evet, vermişsin de vermişsin, evet demişsin de demişsin, peki son iki tezkerede ne oldu?